Değerli arkadaşlar, dostlar. Şu güzelliğe bakın. Tanrım, Rabbim bizlere ne güzellikler vermiş. Görüyorsunuz güzellikleri. Bir 15 gün sonra Tanrım ömür verirse yine geleceğim ve o zamanki yeşillik, çiçekler görmek istediklerimiz daha çeşitli göreceğiz. Çeşitliliği. Şu anda bu otlar büyüme aşamasında. Bu çiçekler birkaç gün sonra savacak. Ve şu anda burada sadece kelebekler var. Arı popülasyonu yok. Şu renge bakın.
Sulak ve çayırlık olduğu için taşların üzerinden atlayarak geçiyoruz. Ve şöyle 1 kilometre daha yürüyeceğiz. Ondan sonra çakşır mantarına rastlama olasılığımız var diyelim. Sizlere ben anımı anlatayım. 2016 veya 15 İstanbul'dan kız kardeşim Dilek ve eniştem İhsan Bey gelmişlerdi. 27 Mayıs yine böyle şeyini çekmiştim. Videosunu çekmiştim. Dediler illa biz mantara gideceğiz. Dedim gidelim. Tabii içimden dedim ben olma bulamama ihtimalimiz çok yüksek. Tabii onlara belirtmedim. Bunlar da kekik. Daha büyüme aşamasında. Tabii aracımıza bindik. Bu aşağıya aracımızı park ettik. Onları orada bıraktım. Yağmur seliyor. Sırtımda bir çanta, elimde bir değnek. Çıktım 1 kilometre yukarı. Burası tahminen araçla gittiğim en son yer 2 kilometre falan. Tabii yoruldum. Bir iki avuç su içtim. Tabii yalvarmaya başladım. Allah'ım dedim, Tanrım. Bir iki kulun ta İstanbul'lardan buraya mantar için geldiler. Sana el açayım. Yüzümü döneyim. Senin haznende boldur. Beni mahcup etme kullarına karşı, sana karşı. Ta şöyle baktım. En az bir 300 metreden, ta burası yamaç olduğu için yamaçtan yamaça bakıyorum. Kuş uçumu yakın ama iniyorsun böyle vadinin içine karşıya geçiyoruz. Bir beyazlık gördüm. Yoruldum da döneceğim. Onlara da 1,5 saat müsaade verdim. Dedim ki 1,5 saat içerisinde döneceğiz. Ne yapacaksanız yapın. Yiyeceğinizi, ateşinizi yakın. Dedim bir gideyim. Ve vardım ki gerçekten mantar genelde o saatler, şeylerde, o zamanlarda bu şeyden sonra koyunlar buralarda şeyler var.
Doğuda köçer derler. Akdeniz'de yörük derler. Bizim buralarda yaylacı derler. Yaylacıların koyunları yer. Domuz yer. Ayı yer. Yaban hayvanları yer. Genelde de yemişti yani. Çok da parçalamıştı. Ve benim bulduğum 3 kiloya yakın ve yağmurun altta bir otun altta kalmış. Yağmur yağıyor ot üstte. Tabii öyle bir anımız. Ve buradan aldılar, İstanbul'a götürdüler. İstanbul'da afiyetle yediklerini söylediler. Bu su Haziran sonuna kadar devam eder. Tabii bu kadar gemisi yüksek olmamakla beraber düşer ama devam eder.